Ben bu videoyu bugün böyle bir giriş yapacağımı hiç düşünmüyordum. Bugün aslında yarı final mutluluğunu sizlerle paylaşmam gerekiyordu ama olmadı. Videoyu çekmeden yaklaşık olarak bir saat önce maç bitti ve turnuvadan elendik. Sonuna kadar sahada büyük bir mücadele vardı. Zaten Merih'in aldığı ceza yüzünden moraller bozuktu ve bu yenilgi hiç de iyi olmadı maalesef. Maçın son anlarında çok fazla pozisyonda işte tam da şu an ikinci gol, beraberlik golü geliyor diyordum ama bir türlü olmadı. 2-2 beraberliği yakalayamadık. Maç sırasında hatalarımız tabii ki de oldu. İkinci gol bahsetmek bile istemiyorum ama yine de turnuva boyunca maçta son ana kadar mücadele ettikleri için oyunculara ve tabii ki de Türkiye milli takımına teşekkür etmek istiyorum. Bugün peki videoda sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Toplamda 4 hesapta mağaza bölümünde bulunan Euro anları destesi 4 paketini açmak istiyorum. Hemen mağaza bölümünden başlayalım. Bu videoda çok fazla enerjik olmayabilirim. Lütfen kusura bakmayın. Buraya baktığımızda Euro anları 4 destesi 4 paketimiz yaklaşık olarak 3 saat sonra artık burada olmayacak. O yüzden ben 4 hesapta bu paketi açmak istiyorum. Pakete baktığımızda Euro anları destesi 5 paket açılım videosu kanala gelecek tabii ki de, ama bu pakete baktığımızda burada tam tamına 4 tane 99 gen oyuncu bulunuyor. İlk hesapta ilk paketten başlamak istiyorum. 9000 cevher harcadık. Euro anları destesi 4 paketinde bakalım ilk paketten garanti ödüllerimizi aldık. Ardından bonus satılamayan oyuncu paketine geldiğimiz zaman bu pakette bakalım bizleri neler bekliyor. Yola gidiyoruz. Almanya bayrağı geliyor. Stoper geliyor buradan. Ekranlarınızda 98 gen Schlotterbeck paketten çıktı. Evet, 98 gen ilk paketten oyuncuyu çıkardık. Ardından ikinci pakete geçtiğimiz zaman Euro anları destesi 4 paketi garanti ödülü aldım. Ve şimdi bu paketten bir Kvaratskhelia kartı olur, Harry Kane kartı olur. Hangi kart geliyor? 99 gen oyuncu istiyorum ama sağ bek geldi buradan, 97 gen oyuncu çıktığını düşünüyorum. Bakalım hemen. 96 gen hatta oyuncu çıkardık. Pekarik paketten çıktı. Oyuncumuz işte bu sağ altta bulunuyor. Vargas kartı burada. Marcus Ofansif orta saha bu hesapta kullanabilirim. Santrafor, Kvaratskhelia olur, Bellingham olur. Bilmiyorum artık. 99 gen oyuncuyu herhangi bir hesaba istiyorum. Bonus satılamayan oyuncu paketi 3. ve son pakette ne geliyor hemen bir bakalım buradan. Almanya bayrağı tekrardan stoper. O zaman ekranlarınızda bir kez daha 98 gen Schlotterbeck paketten çıktı. İlk hesaba Euro anları destesi 4 paketinden toplamda 27.000 cevher harcadık ama 2 tane 98 gen oyuncuyu paketten çıkardık. Diğer hesaba geçmeden önce Euro günlük deste paketini açmak istiyorum. Belki bu paketten iyi bir oyuncu, iyi bir ikon çıkabilir. Bakalım ne varmış. Bonus satılamayan oyuncu paketinde yola gidiyoruz. Geliyor şimdi.
Sol bek olursa daha iyi olur. Evet. Robertson 97 gen Robertson paketten çıktı. Diğer hesaba geçmeden önce ilk hesapta hemen takas bölümünde bulunan oyuncu paketini açıyorum. Euro Yıldız oyuncu paketi. Buradan iki tane 94 gen oyuncuya ihtiyacım var. Bir kez daha. Hayır, buradan Marcus Vance orta saha geldi. Ekranlarınızda 90, evet 95 gen sandım ama 96 gen oyuncu çıktı. Bakalım bu kez bu paketten tekrardan ne geliyor? Türkiye bayrağı geliyor. Marcus Vance orta saha geliyor. Arda Güler paketten çıktı. 96 gen Arda Güler kartı ekranlarınızda devamında 95 gen oyuncu. Güzel. Ben o oyuncuyu şimdi bu sınırlı takas paketinde kullanacağım. 2 tane 94 ve 2 tane 95 gen onaylı diyelim. Takas paketini açalım hemen, bakalım ne geliyor. Sınırlı takas paketi ilk hesapta bu paketten bekliyorum. Yola gidiyoruz. Hollanda bayrağı. Sol bek geldi buradan. Ake'yi çıkardık. Evet. Ake paketten çıktı. 90 gen Füllkrug burada. 94 gen oyuncu. İkinci hesaba geçelim hemen. İkinci hesapta ilk olarak ben Euro günlük deste paketini açmak istiyorum. 3000 cevher harcadım. Van Basten kartı, Henry kartı, Shevchenko kartı, herhangi bir ikonu bu pakette bekliyorum. Ardından Euro anları destesi 4 paketine geçeceğiz. Bakalım ne geliyor. Sol bek gelir mi? Evet, bir kez daha bu paketten ilk hesaba zaten 97 gen Robertson çıktı. Tekrardan bu hesaba 97 gen Robertson çıkardık. İyi. Devam edelim. Euro anları destesi 4 paketi. Bu pakette söylediğim gibi 99 gen oyuncu istiyorum. Diğer hesaba, ilk hesaba 2 tane 98 gen oyuncu çıktı. Bonus satılamayan pakette geliyor, bakalım ne var. İngiltere bayrağı, bir santrfor, bir Harry Kane kartı. İspanya bayrağı. Sağ bek geliyor buradan. Jesus Navas çıkardık ama 97 gen olması gerekiyor. Doğru. 97 gen Jesus Navas kartı burada. Bir kez daha 9000 cevher, Euro anları destesi 4 paketi ve 96 artı Euro destesi oyuncu paketinde Portekiz bayrağı, sağ bek tekrardan ve 97 gen Diego Dalot paketten çıktı. İkinci hesapta son paketteyiz ve bakalım bu hesaba son paketten 99 gen oyuncu geliyor. Evet, Bellingham paketten çıktı. 99 gen oyuncumuz işte burada. Bellingham. Peki bu kartı ben takımda kullanabilir miyim? Bakmak istiyorum. Envanter uyarısı aldık. Kulüp bölümüne baktığımızda Wirtz kullanıyormuşuz zaten. Bellingham hemen buraya o kartı sürükle bırak diyelim. Wirtz takıma veda ediyor maalesef ama bilgiler bölümüne baktığımızda açık artırmaya kapalı bir kart.
Bu kartı geliştirmek için iki tane Mascherano kartı kullanmışız. Tamam. Bellingham kartı işte burada. 99 gen takımda bu arada Matthäus kartı bile varmış. Bellingham kartı hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. Takımımız hala 101 gen ve bu kartı 100 gen yapacağım. Üçüncü hesaptayız şimdi. İlk paketten 3. hesaba 99 gen oyuncu gelir mi? İngiltere bayrağı bir santrofor. Bakalım Fransa bayrağı. Meo geldi buradan. 99 gen falan değil. 98 gen Rabiot çıkardık. Evet. Burada zaten 99 gen Fransız bir oyuncu yok. Hesaba Rodri çıkarsa ben takımda kullanacağımı sanmıyorum. 99. Zaten bu hesapta sanırsam Matthäus kartını kullanıyorum. Ve sağ bek 96 gen. İkinci paket. Yani bayağı bir kötü paket. 96 gen oyuncu çıktı ama son pakette belki yine tekrardan Bellingham kartı veya Kvaratskhelia kartı çıkabilir. Tamam, bu pakette zaten bir şey yok. Garanti paket ve son bonus satılamayan 3. hesap son pakette ne geliyor hemen bir bakalım. Fransa bayrağı bir kez daha Meo. O zaman Rabiot paketten çıktı. 98 gen oyuncu burada. Devam et diyelim. Paket açılımı bitti zaten. Son hesaptayız. Euro günlük deste paketinden başlayalım. Çünkü ikinci hesapta ilk bu paketi açtık ve ardından 99 gen oyuncu çıkardık. Belki yine aynı taktik sayesinde hesaba 99 gen son hesaba oyuncu çıkabilir. 3000 cevher harcadığımız bu paketten bakalım ne geliyor. Merkez defansif orta saha geldi buradan. 94 gen olacağını düşünüyorum. Evet. 94 gen oyuncu ile başladık. Harry Kane kartı, Rodri, Kvaratskhelia, Bellingham kartı. 99 gen herhangi bir oyuncu Rodri dışında 99 gen oyuncuyu istiyorum. Portekiz bayrağı sağ bek olması gerekiyor. Evet. Diogo Dalot paketten çıktı. 97 gen oyuncu ile başladık. Devam et diyelim. Bakalım hemen sağ bek mi? Evet. Sağ bek 96 gen oyuncu. 97 ve 96. Acaba şimdi 99 gen oyuncu mu çıkacak? Portekiz bayrağı sağ bek geldi. Evet. 97, 96 ve tekrardan 97. Hesapta şanslı olamadık. Dördüncü hesapta 99 gen oyuncu çıkmadı maalesef. Sadece ikinci hesaba Bellingham paketten çıktı. Ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi 4 hesapta paket açılımı yaptık ve paketten bir hesaba Bellingham çıktı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Aslında bugün uzatmalar bölümünde bir paket açılımı yapmam gerekiyordu. Ama yani Euro Anları destesi paket süresinin bittiğini fark ettim. O yüzden o paketi açmak istedim. Çünkü kanalda Euro Anları destesi 1, 2 ve 3 paket açılımı zaten bulunuyor. Kimler o paketi açtı ve hangi oyuncuyu çıkardı yorumlar kısmını yazabilir. Çok yakında Euro Anları destesi 5 paket açılım videosu tekrardan inşallah kanalda olacak. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.